Herkese merhaba, ben Selim Öztürk. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ilk defa bu kanalımızda Teknomobile'ın yeni akıllı telefonlarından bir tanesini mercek altına almaya çalışıyoruz. Hangi model? Phantom X karşınızda. Teknomobile'ın adını son aylarda ülkemizde daha sıkça duymaya başladık. Ülkemize yatırım yaparak Türkiye'ye verdiği önemi gözler önüne seren şirket otuz beş milyon dolarlık yatırımla Türkiye'de üretime resmen başlamış durumda. Birbiri ardına pek çok telefon modeliyle ülkemizde kullanıcılarına ulaşan teknoloji devi bu kez ustalık eseri olarak da yorumlanabilecek en iyi seviyedeki telefonu Phantom X ile karşımıza çıktı. Daha dış tasarımından ağırlığına, hatta farklı kutusuna kadar pek çok noktada dikkat çekici bir ürün aslında. Phantom X'i anlatmadan önce Teknomobile'den biraz bahsetmek istiyorum. Ülkemizde fabrikada üretime başlayan ve bu bağlamda otuz beş milyon dolarlık yatırımıyla dikkat çeken Teknomobile'ın ülke müdürü Hank Lee, Pendik'teki üretim tesislerinde yaklaşık bin kişilik bir istihdam yaratmayı ve yüzde on pazar payı hedeflerinin doğrultusunda Türkiye'deki yatırımlarını uzun vadede arttırmayı planladıklarını açıklamıştı. Tecno Mobile, Türkiye pazarına önem veren bir marka ve telefon pazarında yüzde on pazar payı hedefi de oldukça iddialı ve gerçekten de e, Teknomobile'ın bu yolculuğunda tabii ki biz de e, basın mensubu olarak tabii ki bu işi takip edeceğiz. Daha önce pek çok Tecno marka telefon inceleme şansı bulmuştum zaten. Son olarak karşımıza çıkan Phantom X ise oldukça üst seviye bir akıllı telefon ve özellikle de kamera performansıyla fazlasıyla dikkat çekici. Phantom X ağırlığını daha en başta kutusuyla gösteriyor. Büyükçe bir kutu ve içerisinde aksesuarlarıyla birlikte iki yüz gram ağırlığındaki Phantom X bizi bekliyor. Kutu içeriğinde aynı zamanda ince bir telefon kılıfı da yer alıyor. Ekrana dokunmayan bu kılıf arka yüzeyde şık bir duruş sergiliyor. altı nokta yedi inçlik büyük bir ekrana ve bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk piksel ekran çözünürlüğüne sahip olan cihaz Super AMOLED ekran teknolojisini kullanıyor ve doksan hertz ekran yenileme hızına sahip. Oldukça akıcı bir ekran deneyimi söz konusu olduğundan ayrıca şunu da söyleyeyim, ekran çerçeveleri sadece üst ve alt kısımda görünüyor. Kavisli ekranıyla birlikte gelen ekran gövde oranı ise yüzde doksan iki seviyelerine kadar ulaşıyor. Yani ekranın büyük bir kısmı size kalıyor diyebiliriz. Kutu içeriğinden çıkan telefon kılıfı da bu çerçevesiz ekrana uygun bir tasarıma sahip.
Cihazın ön yüzünde ise çift kamera yer alıyor, arka yüzde ise üçlü kamera kurulumu dikkat çekiyor. Cihazın arka yüzeyi Silk Glass denilen özel bir ipeksi cam yapıya sahip ve oldukça şık duruyor. Cihazın rengi de bence oldukça güzel. Tecno bu rengi Van Gogh'un Yıldızlı Gece Mavisi adını vermiş ve bulutlu gökyüzünü yıldız görüntüsüyle birleştiren hoş bir renk alaşımı ortaya çıkmış. Güvenlik tarafında da Phantom X gayet başarılı. Biyometrik güvenlik söz konusu olduğunda yüz tanıma teknolojisiyle birlikte parmak izi tarayıcısını da kullanabiliyoruz. Parmak izi tarayıcısı ekrana gömülü olarak geliyor ve sadece sıfır nokta dört saniye gibi oldukça kısa bir sürede devreye giriyor. Bu nedenle özellikle de dışarıda maskeyle dolaştığımız ortamlarda parmak izi tarayıcısını kullanmak büyük bir avantaj sağlıyor. Android on bir üzerine kurulu HiOS yedi nokta altı yazılımı kurulu olarak kutusundan çıkan Phantom X, MediaTek Helio G doksan beş işlemciden gücünü alıyor. on iki nanometre sürecinde üretilen bu işlemciye sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza eşlik ediyor. Dilersek microSD kart yuvasını kullanarak da toplam hafızayı da yine arttırabiliyoruz. Ancak iki yüz elli altı gigabayt başlı başına büyük bir kapasite olduğundan uzun bir süre bence kullanıcılara fazlasıyla yeterli olacak bir depolama kapasitesi. Cihazın performansını da değerlendirelim. Tabii ki burada AnTuTu'dan faydalanıyoruz. Bu test ile cihazın işlemci ve grafik performansını sayısal olarak görebiliyor. Satışta olan diğer telefon modelleriyle karşılaştırabiliyoruz. AnTuTu testinden yaklaşık üç yüz sekiz bin puan alan Phantom X bu haliyle en iyi telefonlar sıralamasında altmış altıncı sırada kendine yer bulabiliyor. Batarya tarafına bakalım şimdi. dört bin yedi yüz miliamper kapasiteli bataryasıyla dikkat çeken Phantom X otuz üç watt hızlı şarj adaptörüyle geliyor ve otuz dakika gibi kısa bir sürede yüzde sıfırdan yüzde yetmişe telefonu şarj edebiliyorsunuz. Batarya tarafında gerçekten de iyi bir performans gösteriyor cihazımız. Ve şimdi geldik en önemli noktaya, bu cihazın aslında en vurucu özelliğine, kamera performansına. Ön yüzde çift kamera, arka yüzde üç kamera var demiştik. Zaten ön yüzde çift kamera olması bile bu cihazın kamera tarafına fazlasıyla oynadığını aslında gözler önüne seriyor. Sırf bu cihazın çekimlerini yakından görmek için dışarıya çıktım, çekimler yaptım bol bol. Gerçekten sonuçlardan çok memnun kaldım. Şimdi öncelikle isterseniz kamera özelliklerinden biraz bahsedelim. elli megapiksel çözünürlüğünde ve bir nokta dokuz diyafram açıklığında bir ana kameraya sahip olan cihaz, ayrıca on üç megapiksel telefoto kameraya ve yüz yirmi derece açılı çekim yapabilen sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açılı kameraya sahip. Phantom X pek çok ince kamera ayarına sahip olduğunu zaten görüyoruz. Tam piksel çift çekirdekli odak artı lazer odak özelliği sayesinde çekeceğiniz görüntüde odağı hızlıca bulabilirken A I portre restorasyonu özelliği de portre fotoğraflarda kendini gösteriyor ve oldukça iyi sonuçlar alabiliyorsunuz.
Aynı zamanda ağır çekim özelliğini de sevdiğimi söyleyebilirim. dokuz yüz altmış F P S ağır çekim yapabilmeyi mümkün kılan Phantom X, özellikle de gece çekimleri söz konusu olduğunda oldukça başarılı bulduğum bir cihaz oldu. Işığın yetersiz olduğu durumlarda süper gece modunu kullanarak oldukça iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bu cihazda aynı zamanda dört K otuz ya da altmış F P S video kaydı yapabilirken tabi yine bin seksen p otuz F P S Full H D kaydı yapabilmek mümkün. Gelelim cihazın ön kameralarına. Çift kamera olduğunu söylemiştik. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabiliyor. Selfie fotoğraflarda gayet başarılı. Bu ana kameraya da bir tane ultra geniş açılı kamera da eşlik ediyor. sekiz megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabiliyor. yüz beş milimetre açısından tabii ki bu görüntüleri alıyor. Yani selfie fotoğraflara çok daha fazlasını sığdırabiliyorsunuz. Eğer topluluk fotoğrafları çektirecekseniz ya da arkadaki manzarayı birebir daha fazla görmek istiyorsanız bu kamera gerçekten de oldukça işe yarıyor. Akıllı tek düğme telefon klonlayıcı özelliğinden bahsedeyim bir de. Bu yazılımsal olarak gelen bir şey. Eski telefonunuzdan yeni telefonunuza kolayca verilerinizi aktarabiliyorsunuz. Ben o kadar veriyi nasıl aktaracağım, fotoğrafları, rehberi, şunu şunu falan filan diye düşünmenize hiç gerek yok. Hangi telefonu kullanırsanız kullanın, direktmen bu Phantom X'e geçmek oldukça kolay ve sadece dakikalar sürüyor ve sadece birkaç dokunuşta bunu halledebiliyorsunuz. Sonuç itibariyle Phantom X altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyat etiketine sahip. Yani en azından videonun yayınlandığı şu sıralarda bu fiyatta. Fiyatını hak ediyor mu diye soracaksınız. Muhtemelen tabii ki fiyatını hak ediyor olduğunu söyleyebilirim. Zaten, e, dört bin beş bin T L satılan telefonlar bunun, bunun çok daha aşağısında işler yapıyor mesela. yedi bin T L hiç fena değil. Bu hatta indirimli fiyatı bile olabilir. Ama ilerleyen zamanlarda fiyatlar daha da düşebilir tabii ki. Her zaman için şunu söylüyorum. Tabii ki telefon fiyatları daha uygun olmalı sonuçta, yani ülkenin durumu ortada ama döviz durumu, kur durumu yani vesaire, bunlar tabii ki biraz işin rengini değiştiriyor. Çip krizi var, yani bir sürü aslında etken var, pandemi şartları var. Dolayısıyla da fiyatlar tabii ki çok makul olmayabilir ama bence Phantom X bu fiyatı hak eden bir telefon olmuş ve tasarımından işlemci gücüne, e, ne bileyim, e, kamera performansına özellikle gerçekten çok beğendim. Gece çekiminde beni hiç hayal kırıklığına uğratmadı. O açıdan da bence güzel bir telefon olmuş. O yüzden de bu cihazı gönül rahatlığıyla önerebilirim. Evet, bu videoda Phantom X'i inceledik. Phantom X'in öne çıkan özelliklerini yakından bakmaya çalıştık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımla sıcağı sıcağına karşınıza gelebilirim. Yorum yazmayı da lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınızı okuyorum. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.